Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle e, bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videolar ara sıra yani geliyor şimdi, uzun bir aradan sonra video çekememiştim bir, bir buçuk iki hafta falan. Onun için önce Minecraft çektim, onu şu anda atıyorum, göstereyim size. İşte göster yani atıyorum. on yedi on sekiz dakikalık bir Minecraft var olacak arkadaşlar. Ee, bir de Metehan Oyunda da bir tane arkadaşımız var. O da daha yeni açmış herhalde kanalını. Duyuru videosu çekecekmiş bugün. Bugün duyuru videosu çekecekmiş. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar, çok güzel. Şimdi Metehan geldi. Yani içerideydi, ona sordum hangi şeyde kanalın diye. Şurada arkadaşlar. Şurada kanalı. Metehan Oyunda diye. Buna da abone olursanız. Tabi buradan girip buradan bakarsanız da çıkabilir yani Metehan'ın videoları. İki yerden çıkabilir yani Metehan'ın videoları. Onu da söyleyeyim size. Şuralarda Metehan'ın videolarını bulabilirsiniz zaten. Başka internet şey, şey yok. Sonra arkadaşlar e, bu duyuru videosunu bu Minecraft'tan hemen sonra atabilirim belki. Ya da yarın da atabilirim. Sonra arkadaşlar ne e, çekeceğimiz oyunlar Minecraft var. Mesela Hexxit, Tekkit, Big Dig falan var yani. Şu şu ikisi zaten var. Seri şu var zaten seri olarak. beşinci bölümünü çektim biraz iki dakika önce. Bu da gelecek arkadaşlar. Minecraft da var. Minecraft da oraya var oğlum, oyunlarımız orada. Minecraft burada dışlanmış. Sonra arkadaşlar e, Metehan'ın videosu. Mesela arkadaşlar Minecraft'ta facecam isterseniz facecam de koyarım. Burada da facecam var. Burada zaten ilk bölüm, üçüncü bölüm facecam vardı. Böyle arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.